Selamlar millet, bugün sizlerle birlikte O B S ekran sorununa bakacağız. İlk önce O B S Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah bir ekran karşılıyor bizi. Sizde de böyledir. Neden bu videoyu izliyorsunuz ki yoksa? Ee, şimdi size dört tane çözüm önereceğim. Ve e, dört çözümde illaki yüzde yüz, yüzde bir milyon çözülecek arkadaşlar. İlk önce O B S Studio'muzu kapatalım. İlk ayarımız uyumluluk ayarı arkadaşlar. O B S Studio'ya geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Uyumluluğa geliyoruz. Ee, buraya bu tiki işaretliyoruz. Windows sekiz ile Windows yedi, Windows yedi ise Windows sekiz yapıyoruz. Yaptıktan sonra O B S Studio'ya giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hala düzelmedi. Bu olmadıysa hemen bir tane daha gösterelim. Radeon ayarlarından arkadaşlar. A M D ekran kartları olanlar Radeon ayarlarına geliyor. Radeon ayarları. Tercihler. Radeon ek ayarlarına tıklıyor ve burada bir süre bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen açılmıyor bura. Evet arkadaşlar, bura açıldığında burada sadece güçte işimiz var. Gücü açıyorsunuz. Geçişli grafikler uygulama ayarlarına geliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada O B S Studio sizde büyük bir ihtimal yoktur. Buradan uygulama ekleye gelip O B S Studio nerede kuruluysa buradan program dosyaları ve buradan e, Program Files, O B S Studio bin altmış dört bit ve O B S Studio'yu buraya aç'a tıklıyorsunuz ve sonra böyle geliyor. Sizde ilk başta güç kaynağına dayalıdır bu. Buraya güç tasarruflu yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve sonra bir daha bakıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gene düzelmedi. Sonra bir sonraki çözümümüz OpenGL ayarları arkadaşlar. OpenGL. Sizde OpenGL varsa, OpenGL varsa diyorum, dikkat edin. OpenGL olmayanlar size de geleceğim. Bir saniye. Gelişmişe tıklayıp buradan direkt üç D'yi OpenGL yapıyor arkadaşlar. Ama OpenGL gördüğünüz gibi bende de yok. Ve bu problem bende de işe yaramıyor. Yani OpenGL olanlar OpenGL'yi seçip uygulamayı açıp kapatırsa uygulama büyük bir ihtimal düzelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi orada OpenGL olmayanları nasıl yüzde bir milyon sorunu çözeceğini göstereceğiz. O B S Studio'ya sağ tıklayıp özellikler, sonra kısa yol ve hedefe gelip buraya bir boşluk tire tire allow tire OpenGL yazıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında veririm ben bunu. Buraya sonra uygulaya tıklayıp tamama tıklıyorsunuz. Sonra O B S Studio'ya giriyoruz. Evet arkadaşlar, O B S Studio'ya girdik. Artık ayarlara tıkladığımız zaman Buradan gelişmişe tıklayıp artık burada OpenGL'nin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bunu OpenGL'yi seçip buradan uygulaya tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Uygulamayı kapatıyoruz. Ve O B S Studio'ya tıklıyoruz bir kere daha. Yani uygulamayı kapatıp açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sorun yüzde bir milyon, yüzde sonsuz düzeldi. Siz de bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Duyduklarının hepsi koca bir yalan, koca bir palavra, alçakların hepsi koca karı gibi dedikodu yaparlar. Duyduklarının hepsi koca bir yalan, koca bir palavra, alçakların hepsi koca karı gibi dedikodu yapar. Duyduklarının hepsi koca bir yalan, koca bir palavra, alçakların hepsi koca karı gibi dedikodu.